Şimdi Truman Show filmi bin dokuz yüz doksan sekiz yılı yapımı. Ana akım sinemanın zirve yılı olan bin dokuz yüz doksan dokuzun hemen arifesindeyiz. Aslında hepsi işte aynı dönemin filmleri. Ne oluyor bitiyor Amerika'da? Amerikan toplumunun kulaklarından para fışkırdığı ama müthiş varoluşsal sorunlar yaşadığı ve tüketim toplumundan ikrah ettiği zamanın ruhu. Nefis filmler zamanı diyoruz ya, e zaten bunların bir kısmının da hep beraber okumasını yaptık burada. Peki Truman Show'u diğerlerinden, bunlardan ayıran ne? Şimdi efendim Matrix gibi, American Beauty gibi, Fight Club gibi, yani durduğu yerle, baktığı yerle, anlattığı şeyle ve anlatış şekliyle çok ama çok sevdiğimiz bir film. Şimdi biraz neden sevdiğimizi de göreceğiz. Film nefis bir paradoksla açılıyor. Hepimiz sahte olandan bıktık, doğru. Gerçek bir dünyadaki sahte insanlardan sıkılanlar için alın size sahte bir dünyanın içinde gerçek ve doğal bir insan. Yaşadığımızın tam zıttı yani. Ve nasıl zeki bir planla başlıyor film. Dikkatinizi çekerim. Truman aynaya bakıyor. Truman adeta bir televizyona bakıyor. Truman bize bakıyor. Biz televizyona bakıyoruz. Biz kendimize bakıyoruz. Görüyor musunuz? Kutsal bir yaşam. İşte Baudrillard'ın simülasyon dünyası tam olarak bu. Ne diyor? Her geçen gün daha çok haber ve bilgiye karşın giderek daha az anlamın üretildiği bir evrende yaşıyoruz diyor filozof. Yalanlar ne kadar büyük olursa insanlar o kadar kolay inanır demiş. Kim demiş? Bunu hatırlayan var mı? Üç unsur. Ev, otomobil, köpek. Nedir bunlar? Amerika. Alın size bir Deus ex machina. Tabii bize de geliyor. Yani aslında bu tüm kontrolüne, görkemine, yenilmez gibi durmasına rağmen sistemde bir sürü çatlak var ve hakikat oradan içeri sızıyor. Bu Mozart'ın Türk Marşı arkadaşlar duyduğumuz. Marş olması sürekli kendisini tekrar etmesi. Çünkü Truman'ın her gün tekrarlanan bir rutini var. Şu kompozisyonun güzelliğine bakın arkadaşlar. Alttan, üstten, değil mi? Yandan, sağdan, soldan, her yerden sıkıştırılmış Truman. Best place on earth, değil mi? Medya yandaş, satılmış falan değildir artık. Bir sonraki aşama tam olarak iktidar tarafından basılmaktadır. Uzak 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 ülkelerde, yani işte bu sistem kendi kurumlarıyla yaşar ki evlilik, burjuva evliliği de o kurumlardan bir tanesidir. Bir halkalı köledir Truman. Küçük burjuva evliliği sistemi yeniden üreten ve ona hizmet eden bir kurumdur.
Sylvia'ya da vurgu yapar. Sylvia efendim mitolojide ormanın kraliçesidir. Orman sinemada nasıl tezahür eder sıklıkla? Sosyalizmi insanları tek tipleştirmekle suçlamıştır kapitalizm. Tüm bu sahte ve yalan farklılıkların bir arada yaşaması safsatasının altında aslında en sinsi bu ekranın kenarlarının bir dürbünden bakıyormuşçasına karartılmış olması elbette Brechtyen bir tercihtir. Zaman zaman edepsiz sulara, yönetmenler yelken açtığı zaman ben sadece ayna tutuyorum. Zaten hemen arkasından onu pegleyenin de kim olduğunu görüyoruz, değil mi? Reklamlar, medya ve kapitalizm, üstelik ürünümüzün, bakınız sistem Truman'lere, değil mi? Arada yalandan küçük ve sözde özgürlük alanları açar. Yani diskura bak. Masa başı işi için ölebilirim. İşte psikopolitika dediğimiz budur. Fiji, Truman'ın obje pötiasıdır. Başka bir disiplin ve kontrol kurumu olarak aile ve çocuk, değil mi? Para karşılığı sadece oyunculuk yapmaz, değil mi? Truman'la görev icabı seks yapar. Yani burjuva evliliği de bir yandan tek eşli fuhuş olarak adlandırılmaz mı? Değil mi? Bunu da konuşuyoruz ara ara. Bakın etrafı da nasıl, değil mi? Tam işte gated community burası. Kendisini dışarıya karşı korur. Ama tam bir dünyadan kopuk kendi içine kapanmış Amerikan alegorisi diyeceğim, alegori falan değil, gerçek. Bu gerçek arkadaşlar, gördüğünüz. Amerika'nın ta kendisi. Alın size dünyadan kopmuş Amerikan alegorisi olarak Seahaven. Gazetenin manşetini gördünüz mü? İzler. One for all, all for one'ı işte her şey bağlam, anlam bağlamda kurulur ya, üç silahşörler söylediğinde başka bir şey olur. Şehrin tepesine bunu yazarsan ne gibi olur bu manipülasyon? One for all, all for one. Sen ben yok, biz varız faşizmine döner. Şehir tamamen ideolojiktir, tamam mı? Yani, yani sıçmışlar üstüne mum dikmişler, o da işte medya mumu. Demin anlattığımda şehir insanlarını ya araya parça alıyorsun da ideoloji sıkıştırıyorsun Truman Show'a diyediyseniz eğer beni dinlerken, aha. Ha, bak müthiş müthiş plandaki detaylara bakın şimdi bakın. Ha, anne babanın adının yani iktidarın var edicisidir. Bakın arkadaşlar, ahşabı tutan bir el. Hatırlıyor musunuz? Film okumaları tarihinde bir yüzelim.
Hangi filmde konuşmuştuk bunu?
Darwin.
Ve bir kez daha bellek ve anılar konusuna geliriz. Truman tüm bu manipülasyona rağmen otantik, yani sahici olmak için anılarına sığınır. Tamam mı? Truman'ın gözünden Sylvia'yı görürüz. Bu kameranın Truman Show'un kamerası olmadığı ilk andır. Olanda bitende bir terslik var mı sizce arkadaşlar? Truman Show üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat kesintisiz devam eder, değil mi? Bu da bizi iki nefis okumaya götürür. Birincisi, ne demişti barmen kız? Eternal Sunshine'de ne konuşmuştuk? Bireysel olan her zaman toplumsaldır. Bireysel hafızada toplumsal hafızadan ayrılamaz. Özel olan ya da kişisel olan her zaman politiktir. İkincisi, Truman Show filmi ve bunu bilinçli bir şekilde yapar. O yüzden de son derece akıllı ve müthiş bir hamledir. Kimin hafızası diye bize seyircinin hafızasını göstermesi. Kime inanacaksın? Değil mi? Büyük problemimiz budur. Kime inanacaksın? Ben kendimce çok güzel bir formül buldum arkadaşlar. Asla iktidara inanmayacaksın. Bak hiç yanıltmıyor. Yani ve tabii ki bu how is it going to end sorusu bizi de hikayenin içine dahil eden, Truman'la özdeşleştiren ve onun kurtuluşu için kafa yormamızı isteyen bir sorudur. Bu arada filmdeki her cadde bir Hollywood yıldızına göndermedir. Karakterlerin isimleri de keza yine film yıldızlarının isimleridir. Göz boyayan Hollywood'a, Hollywood'un içinden çok güzel bir eleştiri gelir Truman Show filmiyle. Ya izninizle ben bunu sinema tarihinin en güzel sekanslarından biri ilan ediyorum, ettim. Şimdi yanlış bir şeyler var duygusu. Uyanış yavaş yavaş başlar. Philip Glass'ın Anthem Part iki, ikinci bölüm Anthem'ı eşliğinde. Bu müzik seçimindeki zekaya bakın, değil mi? Bu sahnede kullanımı mükemmeldir. Zira tam olarak bu sahnede Truman yapay bir güven duygusundan para güzel. Bak şimdi bu anlatı zirve yapacak burada. Truman cam bir döner kapıda dönüp durur. O ana kadarki rutin yaşamının sembolik anlatımıdır işte bu. Bu fark ediş kendisiyle yüzleştiği andır işte. Onu fark ettiği anda kendisiyle yüzleşir. Ama öfkeli ve kararlıdır. Kararlılıkta öfkene yapışmanın kurtuluştaki önemi öfkesiz olmaz. Adeta kendi etrafında kendini kucaklayarak döner, değil mi?
Elbette o sırada kötücül tanrı yukarıdan onu gözetlemek. Montauk treninde güdülenmişlik vardı. Burada ise tam da güdülenmişliğe isyan vardır. Yani o çakma minnoş toplum, değil mi? Bidi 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 bidi, i, i, değil mi? Ne? Zorba bir polis devletidir aslında. Hemen böyle sırları hemen dökülüverir, değil mi? This is America baby. Tam da yeni uyanmış bir çocuk olarak işçinin poposuna vurup kaçar. Tepkisini böyle gösterir. Yani devlete gücü yetmeyen gariban halk hep kendine dönüp kendini sokar akrep gibi. Değil mi? Tanrı inancı işte böyledir. Tanrı'nın vasıflarına bakalım şöyle. Bak Tanrı, iktidar, baba hepsi aynı. Tamam mı? Medya. Medya zaten yeni Tanrı. Öyle başlamadık mı lafımıza? İşte tüm bunlar Tanrı'yı oynayan Kristo'dur. Her şeyi bilir, her şeye gücü yeter, her şeyi görür, değil mi? Ve öyle bir pozisyon alır ki zaten mutlak iyidir o. İşte esas anormal olan toplumun tepkisizliğidir. Zira bu yapılandırılmış ve itaatkar bir tepkisizliktir. Nasıl tepki vereceğini bilemeyen toplumun tepkisizliğidir. Alışık değiller birisi bunu yapmasına. Ne yapacağız lan diye kitlenirler.
Place like this, though.
Ne duyarız arkadaşlar? Benim güzel memleketim. Bak, başka uzak ülkelerde hangi en öküzünden o ala püs. Ya onun daha inceliklisidir bu gördüğümüz ama özü aynıdır. Değil mi? Bu ya sev ya terk et yerine sev ki terk etme. Kontrol edilecek bir gelecek için sahte bir geçmiş inşa etmek. Klasik faşizmin zaten tuttuğu yoldur bu. Tarih. İşte Truman daha küçücükken bakın. Hadi bunu siz okuyun planı. Ha, burada başka bir karakter daha var. Çok güzel bir karakter. O da çocukluğundan beri sahte bir yaşamın içinde. O da buna zorlanmış. Hangisinin durumu daha vahim? Yani bazen bilen ve buna göz yuman mı daha kör? Hangisi daha kör? Ya hakikaten destan yazmış herif, değil mi? Nefis foto. Bireysel tarih yalanının inşası yanında toplumsal tarih yalanının inşası. Aydınlanma anıdır bu. Acaba biz Truman kadar akıllı mıyız, değil mi? Şunu demeyiz ya. Lan bu pezevenkler bize A, B, C konusunda yalan söylüyorlarsa ya D, E, F konusunda niye ben bunlara güveniyorum ki? Salak mıyım ben? Truman der, biz diyemeyiz. Truman kuşatmadan kurtulur, Marilyn arkasına geçer, iki puan alır ve ben seni kuşatacağım yavrum der. Şu anda bize gaza getirir getirmez. Ne zaman gaza gelsek hemen o çerçeve girer. Yabancılaştırma, değil mi? İşte bu nedenle Sinema dilidir esas. Söylediği değildir. Truman Show dürüst bir filmdir. Bir şey bakar mısınız? <laughs> Aman diyeyim Truman, sakın bir yere gitmeye kalkma. Tamam mı? <laughs> Bak. Arkadaşlar, araya şununla gidelim. Bir tane oyun oynayalım sizinle. Truman Show'da gerçek hayatta ne varsa her şey ama her şey vardır. Tek bir şey yoktur. Seahaven'da gerçek hayatta olan ne yoktur? Çok zekice. Hangi kurumları görürüz? Değil mi? Onlar da işte bu yoz toplumun çok önemli parçasıdır tabii. Bok yiyen, senin üstüne vazife mi kimin nereden nereye nasıl bakacağı? Faşizm insanlara bunu yapar. Nereden, kime, nereye ve nasıl bakacağını ve nereye bakmayacağını söyler tabii. Ya o kadar bize dair bir film ki bu. Türkiye'yi falan kastetmiyorum. Sınıfsal olarak. Rutinlerin içerisinde yaşıyoruz ve rutinlerin içerisinde çok huzurluyuz ya. Bak, aynısı. Bizi tutsak alan rutinler. Truman'ın özgürleşmesi, onun huzur, işte kendisini tutsak alan huzurlu rutinlerden özgürleşmeyle başladı. İşte gündelik hayatın döngüsünü yıkarak gündelik hayatın faşizminden kurtulur. Bakın akademisyen, yazar, antropolog Sibel Özbudu'nun bir yazısı var. Birkaç alıntı yaptım. Nefis çünkü. Hepsi sıradan eğlencelikler. Canım bunda ne kötü var ki? Bu benim eklemem. Sıradan faşizm, faşizmlerin en tehlikelisidir. Farkındasınızdır mutlak, nicedir vasatlığa teslim olduk. Büyük bir hızla sıradanlaşıyoruz, sıradanlaştırılıyoruz. Unutmamalı, gündelik hayatı teslim alan, yüreklerden ve akıllardan itirazı silen, demin itaat konuştuk. Sıradan faşizm, faşizmlerin en tehlikelisidir diyor. Çok zekice bu. Beni her gün tekerleğinde dönen hamster gibi döndürür durur musun ey Meril? Al bak ben seni nasıl döndürüyorum yapar Truman. Hiç gitmediğin yere git, hiç gitmediğin yoldan git. Hatırlıyoruz değil mi? Şiir, Gidilmeyen Yol şiirinde Robert Frost. Trafiğin de suçlusu Meryl'dir. Her şey politiktir bakın. Gündelik hayata dair her şey politiktir. Trafik de politiktir. Seve seve öğrendik değil mi? Her şeyin politik olduğunu. Faşizmin gündelik hayatta kurulduğunu bilmezsek faşizm kabus gibi üstümüze çöker, çökmüştür. Ne zaman sokağa çıkar Truman?
Hafta içi dokuzdan beşe. İşe gidip kapitalizme hizmet ettiği zamanlar. İşte nereye geldik? Bak köprü, değil mi? Köprüne bir geçiş, bağ kuruyor. Aşılması da lazım, değil mi? Bir eşik. Bir dünyadan başka bir dünyaya geçiş eşiği. Meryl de yanında. O zaman Meryl ne oluyor orada? Truman da kendisini ve insanlığı karşı kıyıya çıkartacak bir mucize gerçekleştirebilecek midir acaba?
So what we're just gonna...
Şimdi korku işe yaramadı, tamam mı? Bir sonraki karta geçiyoruz. Korkudan ha, paramız anne. Ve tabii bu sırada esas dehşet kadraj dışında yaşanır. Artık Truman uyanmıştır. Değil mi? Truman Show seyircisini düşünün.
What's happening?
Bir deha daha görüyoruz şimdi. Bakın ne yapar yönetmen? Sinemanın iki koşut anlatı tekniğini çok anlamlı bir şekilde aynı planda yapar. Nedir onlar? Truman'la beraber biz de deliriyoruz öfkeden. Çünkü zaten delirmeliyiz. Bizim delirmemizi ister. Tamam mı? Ama sadece düşünerek kendi Truman Show'larımız için öfkelenmemizi ister. O yüzden aynı sahne röntgenci olarak bu şovu izleyen, Truman Show'u izleyen izleyicilerin parçasıyız.
Truman. Oh, thank God.
Thank God, değil mi? Marlon'u kim yollamış? Tanrı yollamış. Tanrı'ya şükür değil. Kime kastediyor? Truman bir kandırmacanın sonuna gelmiştir. Yolun sonundadır. Ya atlayacaktır ya da çakılıp kalacaktır. Gerçekten de yedi yaşından beridir en iyi arkadaşıdır Marlon. Öyledir. Ama santim titremeden kandırır arkadaşını. Kendi deyimiyle kardeşini. Yani sistem en acımasız infazcısını kendi mağdurlarından devşirir. Değil mi? Nerede mistik boklar varsa egemenlerin odununa ateş taşır. Midsommar'dan gireriz, nerelerden çıkarız. Tamam mı? Bu mistisizm de hep bize girer çıkar. Bak, çok zeki bir şey görüyoruz. Niye olduğunu söyleyeceğim. Bunu yazın, şu gördüğünüzü zihninize yazın. Şimdi arkadaşlar, büyük bir açlığı sömürmektedir bu şovlar. Tamam mı? Neyi? Sevgi açlığını, arkadaki fotoğraflara falan bakarsınız ve nostalji. Bu bir vakadır ama izleyiciyi aklamaz sevgi açlığı. Zira yönetmen yapayalnız kendi gücüyle büyülenmiş bir orkestra şefi. Değil mi? Bir yönetmen, bir tanrı ve bir baba. Hep yanlış şeyi kut- kutlarız değil mi? Bak.
Bak, bu Japon şıllık o operadaki kokoşlar gibi bravo der. Lan neye bravo? Değil mi? Peki bunların hepsi kötü insanlar mı? Hayır. Bunlar işte psikopolitika ile beyinleri yıkanmış zavallı yeni proletarya bu. İş, zavallılıkları bu işi benimsemiş. Bak, onda anlam bulduklarını sanmış. Onunla duygusal ve zihinsel olarak özdeşleşmiş olmalarında. Bakın, dünyanın merkezi Truman'dı değil mi? Herkes onu seyrediyordu. Ha. Dün, Truman bir piyondur. Dünyanın merkezi ve tabii onun patronları, değil mi? Medya patronları, Hollywood yapımcıları dünyayı onlar domine ederler. Görüyor musunuz? Şimdi ne dedi? iki yüz yirmi birinci kattaki ay odası. Bak, Lunar Room bir de orası. Yani bütün dünyaya hükmedecek bir yerde Christoph Tanrımız. Yani sonuna vision geldi mi arkadaşlar, bir aman abi diyeceksin orada. Bir şirketin içerisinde basket potası var diye sevinmek ve orayı best place to work yapmak pullu mühürlü geri zekalılıktır arkadaşlar. Orası Big Brother ekranıdır. Şov içinde, şov içinde şov izleriz. Değil mi? Böyle salyamız aka aka aptal aptal izleriz. Artık yeni sanatçı dediğimiz şey işte bu medya üstünden yukarıdan puppet master'dır. Yeni sanatçı budur. Ha, bak. Çok güzel değil mi? Orası sınırların dışı. Acaba biz çocuklarımıza nasıl Sea Haven'lar inşa ediyoruz? Dışarısı tehlikeli. İçerinin dışarısı korkusu ve karşıtlığı üzerinden inşası. Hangi filmi hatırlarsınız? Sınırlarını bilmelisin. İşte mikrofaşizmin nüvesi olan kurum nedir? Kapitalizmin bekası için küçük bir çocuğun hayalleri ve bütün dünyası nasıl yıkılır? Şimdi bakın yöntemlere bakalım.
Most effective. Truman's been terrified of the water ever since.
Hayallerini yok et, korkut. Bunu da neler üzerinden yap? Şu anda gördüğümüz bize neyi hatırlatır? Christoph'un yalanları için sarıldığı şey hafıza kaybı. Sadece bireysel değil, toplumsal hafıza diye düşünün. Faşizmin yöntemlerinden biri toplumsal hafızayı yok etmektir ki onu yeniden şekillendirsin, değil mi?
Competition with five oh one.
Ehe. Duydunuz mu o sözcüğü?
Competition. Bütün bu pisliklerin temelinde bu yatar işte. Kapitalizmin kutsal sözcüğü değil mi? Rekabet. Şimdi film ümit var bir filmdir diyorum ya. İnsanların içindeki hakikat anlayışına ve bunun peşine düşeceklerine güvenir. Zaten final de öyledir. Bu nedenle bize sunulan gerçeği kabul ederiz cümlesini körleşmiş ve vizyonsuz bir sanatçıya söyletir. Evrenin merkezi televizyon. Televizyonun içinde bir Olimpos, Olimpos'un merkezinde, zirvesinde Christoph ve bir köşede boynu eğilmiş duran zavallı Truman insanoğlu diye yükseliyor değil mi? Ne diyor? You cannot judge. Niye you cannot judge diye yükseliyor? Çünkü only God can judge. O da benim. Seahaven bir ütopya diyor Christoph. Ve harekete geçmiş tüm ütopyalar gibi bir distopya ile end up ediyoruz tabii ki. Platon'un mağarası, mağarasındaki o duvara yansıtılan o imgeler televizyondan bize yansıyanlara, Hollywood'dan bize yansıyanlara ne kadar çok benziyor değil mi? Demokrasi diye yutturulan şey genelde çoğunluğun tahakkümüdür. Tam olarak faşizmdir çoğunluğun tahakkümü. Çünkü tüm muhalif sesler marjinalize edilir, hatta ridikülize edilir, alay edilir onlar. Bu yakarışta bir yakaran görürüz ama yakarılacak bir tanrı kalmamıştır. Sylvia en azından, en azından çok önemli bir şey yapmıştır. Ne yapmıştır Sylvia? Olay çok net değil mi? Filmler ne güzel birbirleriyle konuşurlar değil mi? Dokunarak yaratır. Ve bir farkı var, burada yeşil. Meğer müzik non-diyejetik değil, diyejetikmiş. Christoph o Truman'ı okşarken bir an, itiraf edin, bir an Christoph'la böyle bir, bir an bir empati kurduk. Az önce öz düşünümsel olarak gördük ki o aptal televizyon seyircisi biziz. Truman'ın aynaya bakması çok önemli, hep konuştuğumuz gibi. Lacan'ın ayna evresi, aynaya baktığında kendisini tanır. Alın işte dördüncü duvar ihlalinin en babalarından biri, değil mi? Sorgulayan bakış. Kimi sorgular? İşte aynı. Bu aşırı sevimliliğin ta kendisi çok creepy bir şey değil mi ya? Bu deha. Dişliler arasında öğütülen kim? Kalem mi Truman mı? Fakat kalem açacağı, değil mi? Kaleme iki şey yapar. Bu best place to work şarlatanlıkları nasıl pazarlandı? Kedimi de işime götürebiliyorum. Jim'i de işime götürüyorum. Lan geri zekalı. Aptal evladım. Best place to work vaktinde evine, kedine gittiğin iştir. Kedini getirdiğin iş değildir.
Ne kadar güzel değil mi? Kapitalizmin paketlediği romantizmin ay ışığı hapishanenin projektörüne dönüşür. Şimdi habire sisteme şuna buna bok atmayalım. Kirli ve yoz olan ve boktan olan bizleriz. Truman'ın hayatı üstüne bahis oynarlar. Ve Truman'ın yolculuğuna bir kartal başıyla gider. Bir yüksekten uçar kartal. Değil mi? Bu nedenle Jung kartalı yükseklik olarak tanımlamıştır. Her şeyi görür, hakikati görür. Bu nedenle Dante kartala tanrı der. Truman bu yolculuğuyla That's our hero's shot. Elbette yine bir ne izliyoruz? Kahramanın sonsuz yolculuğu izliyoruz. Film neden denizde bitiyor? Suda ne olur? İşte bak, tutsak alan değil, özgürleştirici bir aşk görürüz. Kendisi kesmiş, yaratmıştır. Teknenin adı Santa Maria. Nedir? Çok zeki değil mi abi? Tabii yeni bir dünyayı keşfe geldiler ya, işte o çirkin yoz dünyadan yeni bir dünyayı keşfe gidiyor. Dünyanın merkezindeki yaratıcı yönetmen, sanatçı ve tanrı. Nasıl kompozisyon? Şimdi o tanrı nasıl tanrı? Onu göreceğiz. Ellerine bakın. İşte burada kendimizle yüzleşmemiz için. Seyretmek, seyirci kalmak. Seyirci olmakla seyirci kalmak arasındaki müthiş bağ. İşte o özgürlüğe uçan kartal başı sistemde bir yarık ve yırtık açar. Tamam mı? Ama başka bir yarık ve yırtık daha açar. Yine kendimiz hakkında düşünün. Kendi gölgesiyle tanışmak ne kadar güzel. Dönüş. Tam sınırda olan şeyin kendi gölgemizle birleşmek olması müthiş bir şey. Güç septik bir şeydir. Güç zehirleyen bir şeydir. Medyada öyledir. Kapitalizmde öyledir. Ne kadar tanrı varsa, tanrı oynamaya kalkan varsa hepsi septiktir. Bütün dünyanın suratına ancak bu kadar güzel tokat atılır, değil mi? Üstelik hanımlar beyler, Truman Show'u izlediniz. Çok teşekkür ederim.